Demirtaş'tan Gezi kararına tepki, halen mi öğrenemediler, korku korksun bizlerden. Selahattin Demirtaş'ın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Gezi davasına tepki gösterdi. Mesajda, Gezi dört duvara sığmaz. Halen mi öğrenemediler, korku korksun bizlerden ifadeleri yer aldı. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Gezi davasında heyet, dört virgül beş yıldır tutuklu olan iş insanı Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Yiğit Ali Ekmekçi'ye on sekizer yıl hapis cezası veren mahkeme, tutuklanmalarına karar verdi. Demirtaş'tan mesaj. Halkların Demokratik Partisi'nin H D P tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın sosyal medya hesabından paylaşılan açıklamasında Gezi davası kararına tepki gösterildi. Demirtaş'ın mesajında, Gezi dört duvara sığmaz. Halen mi öğrenemediler, korku korksun bizlerden ifadeleri yer aldı. Selahattin Demirtaş sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Roboski katliamını andı. Demirtaş, katliamın yaşandığı dönemde iş başında olanların olanların bugün halen görevde olduğunu kaydetti. Demirtaş, Twitter mesajında şöyle dedi. Katliam talimatını veren de uygulayan da halen görevde. Elbet bir gün, bütün suçların hesabı bağımsız yargı önünde tek tek sorulacak. Sözümüzü unutmayacağız. Roboski on yıl oldu. Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Roboski köyünde yirmi sekiz Aralık iki bin on bir'de T S K'ya ait savaş uçaklarının bombardımanı sonucu on dokuzu çocuk otuz dört kişi hayatını kaybetmişti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Yüksek Dairesi ve Anayasa Mahkemesi, A Y M kararlarına karşın yaklaşık beş yıldır Edirne cezaevinde tutulan eski Halkların Demokratik Partisi, H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, T yirmi dört E İlle de Demokrasi başlıklı bir yazı yazdı. Demirtaş, yazısında iki bin yirmi üçte yapılması planlanan seçimler ve H D P'nin ittifaklara ilişkin yaklaşımına dair değerlendirmeler yaptı. Türkiye, tarihinin en önemli seçimine doğru adım adım yaklaşırken siyaset arenası da doğal olarak giderek hareketleniyor, diyen Demirtaş, seçimleri bu denli önemli kılan birçok neden var. Bunların başında da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir sistem değişikliğinden öte, bir rejim değişikliğini hedefliyor, daha doğrusu dayatıyor olmasıdır, ifadelerini kullandı. Demirtaş, Adalet ve Kalkınma Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, iktidarının otoriter rejimi kalıcı ve kurumsal hale getirmeye çalıştığını belirtip, bir seçim daha kazanır ve halk desteğiyle kendisine meşruiyet sağlamayı başarırsa otoriter rejimin kurumsallaşması tehlikesi güçlenmiş olur.
Bu durumda Türkiye, önümüzdeki onlarca yılı daha karanlık bir mecraya sürüklenerek geçirir, dedi. Seçimi demokrasi güçlerinin kazanması durumunda ise, Cumhuriyet'in yüzyıllık birikmiş sorunlarını demokrasi içerisinde çözme imkanının ortaya çıkacağına vurgu yapan Demirtaş, sanırım tarihimizdeki hiçbir seçim, bağrında bunca ciddi tehlikeyi ve fırsatı bir arada taşımamıştır, diye yazdı. H D P taktik yapmıyor. Seçim yoluyla demokrasiyi kazanma fırsatının yüzyıldır ilk kez ortaya çıktığını söyleyen Demirtaş, muhalefete ilişkin önerilerini ve eleştirilerini şöyle yazdı. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Erdoğan'ın demokrasiye yönelme gibi bir niyetinin, kapasitesinin ve isteğinin olmadığı anlaşılıyor. Peki muhalefetin bu kapasitesi ve niyeti var mı? Muhalefetin tamamını ele aldığımızda, bu soruya gönül rahatlığıyla evet diyemiyoruz. Bunun da bizce haklı nedenleri var. Çünkü muhalefet demokrasiyi, demokratikleşmeyi halen taktiksel bir yaklaşımla ele alıyor, stratejik bir hedefe dönüştürebilmiş değil. Görebildiğim kadarıyla, H D P bu açığı kapatabilmek ve tartışmayı ana eksene, demokratikleşmeye oturtabilmek için bir tutum belgesi açıklamaya hazırlanıyor. H D P'nin bu siyasi hamlesini yakından ve ciddiyetle takip etmek gerekir. İktidar ve muhalefet dahil tüm siyasi güçlerin, H D P'yi ve açıklayacağı ilkeleri ciddiye almasında, Türkiye'nin geleceği için büyük yarar var. Çünkü demokratikleşme konusunda H D P'nin şakası yok, H D P blöf yapmıyor, taktik yapmıyor. H D P'nin demokrasi ilkelerini ciddiyetle ele alıp tartışmaya yanaşmayacakları, H D P'de asla ciddiye almayacaktır. Bunun ne anlama geldiğini görmek için seçim gününü beklemeye gerek yok. Peşinen söyleyelim, H D P'yi ciddiye almayanlar, demokrasiyi stratejik bir hedefe ve programa dönüştürmeyenler kaybeder. Bizler demokrasi ve özgürlük mücadelesi için direnmeye, çabalamaya devam ederiz. Ama başkaları ne yapar, bilemeyiz. Son olarak şunu da belirteyim, seçimler tüm sorunlarımızı sihirli bir değnekmiş gibi çözmeyecek, sadece güçlü bir çözüm zemini yaratacak. O zemin de demokrasidir. Eğer demokrasiyi kuramayacaksak sorunlarımızı çözme fırsatını da yakalayamayız. İlkesel protokol önerisi. Yapılacak asıl işler seçim sonrasına ilişkindir. İşte muhalefetin topluma bu konuda güven vermesi çok önemlidir. Yani seçilecek yönetim, bir süre sonra devleti ele geçirip kendisinden başka tüm kesimleri yok saymayacağını, ezmeyeceğini kesin olarak güvence altına alan bir program açıklamalı, gerekirse kamuoyu huzurunda ilkesel protokol imzalamalıdır.
Ayrıca iktidar asla tek bir siyasi çizgiye veya kişiye dayalı olmamalı, Cumhuriyet ve devlet yeniden inşa edilirken yüzyıl önceki hatalar tekrarlanmamalı, Kürtler, Aleviler, muhafazakarlar, sosyalistler, Atatürkçüler, demokratik milliyetçiler dahil her kesimden liyakatli kadrolar, demokrasi ortak paydasında yan yana durarak, el ele vererek birlikte hareket etmeyi başarabilmelidir. Demokrasinin kurumsal ve kalıcı hale gelmesinin biricik yolu budur. Önce ilkeler, sonra ilkesel ittifaklar. Pandemi koşullarının da tetiklemesiyle kapitalizm, dünya genelinde kendi iç krizlerinden birini yaşıyor. Gelişmekte olan ülkeler ile geri bırakılmış ülkeler başta olmak üzere milyarlarca işsiz, emekçi ve emekli açlık sınırının bile altına itilmiş, derin bir yoksulluk yaşıyor. Ekonomik krizlerin dönemsel olarak pik yaptığı noktalarda bile fatura asla büyük sermaye sahiplerine çıkmaz, çıkarılmaz. Onlar her zaman yangından ilk kurtarılacak olanlardır veya yangının bizzat sorumlularıdır, yanmazlar. Kapitalizmde bedel her zaman emekçi tarafından ödenir, zaten öyle olmasa adı kapitalizm olmazdı. Kafaya çivilenmesi gereken gerçeklik. Yoksulluğun, açlığın, çaresizliğin şakası yok. Emekçiler düpedüz kölelik koşullarında çalışıyor. İş güvencesi olmadan, iş güvenliğinden yoksun ve tedirgin şekilde karın tokluğunun bile güçlükle sağlandığı ağır şartlarda dayatılıyor emekçilere. Bugün, iki Ekim Halk T V'de, DİSK Genel Merkezi önünde eylem yapan emekçilerle bir röportaj vardı. Şöyle diyordu bir işçi, kızım üniversiteyi kazandı. İhtiyaçları için alışverişe çıktık. Bir kot pantolon yüz yetmiş lira. Bir gömlek yüz elli lira. Kızım dedi ki, baba, pantolon almayalım. Ben sabahları kahvaltı niyetine simit alıyorum. Ama çoğu zaman yanına meyve suyu alamıyorum. Lütfen bu emekçi arkadaşın mealen yazdığım cümlelerini bir daha okuyun. Sonra bir daha, bir daha.